Girdim, tamam mı? Allah gireceğiz. Heh. Oyuna girmiştim. Araba, tamam mı? Araba şöyle bir şey yapıyordu, bak bak. Yağlıyor güzel ama ne yapıyor biliyor musun? Şöyle basıyorum, tamam mı? Ama bak yardiven, bak yerdivenden çıkamıyorsun değil mi? Tamam mı? Bu burada yardiven var. Ama şuradan çıkabiliyorsun. Niye biliyor musun? Bura niye yapılmış biliyor musun? Arabaları park etmek için, ama bagaj dolursa arabayı böyle yana park ediyorsun ki milletler buradan geçmesi için. Yes. Çok saçma. No, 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 no. Hmm. Sonra da şöyle, aha bak bu süreli gerçekten bak. Aa, bu da süreli. Süreli arabası. Oğlum süreli hiçbir yere çarptı mı? Bir sallanmıyor bak. Yese arabalar jip ya. Yese en güzel video çekeceğiz. Hı? Arabada gaz pedal. Otoyolunda bir pedal. Hmm. Dur dur. Y S D. Neyse onunla devam edelim. Dur dur. Dur şimdi en güzel video çekeceğim. Resmen bayılacaksınız ha. Aa bunun elime bir şey girmiş ya. Neyse arabayı komple batırıyorum. Çünkü güzel video çekmek için. Hangi kanal? Şuna girelim. Dur dur, daha video bitmedi. İşte bu video. Hop hop kardeş. İlk yüz arabalar sonra kötü arabalar. İlk yüz arabalar sonra kötü. Hop hop hop. Geri gitmene gerek yok koçum. Oğlum asıl girdik lan. Bak şurası ya. Tamam mı?
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Koçum benim, bas bas bas. Gosebe. Dur dur. He, he, he. Dur dur lan. Hı. Ya ben ondan mı bahsediyorum? Hı. Şimdi ışıkların hapsi yandı. Bak bak. On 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 on. On. Bizim babamız böyle arabalar sürer. İşte böyle bak bak böyle B M W alır. Böyle ışıklarını full yakar. Sonra da basar. Bak bak bak. Hmm. Bak girek girek girek. Hapsi külüstür el arabası, izinde düşük bir maltası. Mahmut'un on bin dolar arabasılık. Basar yolda kırılsa kal kal. Hop hop geriye de beş geriye. Hop yolda kaldı mı geriye verir. Sonra da döndürülür direksiyonu ve öne verir. Sonra olmadı mı ve yolda kalmış olur. Yese diğer biz buradan geçeriz ki. Bizim babamız araba şöyle sürür. Diyor ki oğlum şahinsiniz. Ama arabalar sürmeyi şöyle sürer. Yolda kaldınız mı dontlar yakınır. Sonra diyorlar biliyor musun? Arabayın debriyajı tam binebilir. Tamam. Şunu bak bak yolda kaldık. Yola çıkmamız için bir tuşlar tıklamak lazım. Neyse, aha çıkıyor çıkıyor. Neyse, dur şöyle basayım he. Hopa. Onun Bas bas kuçum, dur dur. En güzel kısım daha bitmedi. Müzikler eksik olmadan.
Depoyu bas, konaya bas. On keze bas, yonaya bas, konaya bas. On kez bas, konaya bas. Yüz kez bas, konaya bas. On bin kere bas. He. Bas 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 bas, kuçum bas. Bak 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 nasıl dönüyorum lan. Ama bu ne? Araba gözükmüyor. Duvarın içine mi gireceğiz? Şöyle dönülür. Şahinde şöyle basılır. Hadi de şu kadar da değil de şu kadar.